Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Baran Mol ve bugün sizlere Left four Dead'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi seyirler diliyorum ve hemen başlıyorum. Yani ben M P beş alacağım ya. Hepsini temizleyelim böyle. Tamam, devam. Boomer. Boomer'ı patlattık, tamam. Böyle devam edelim. Hop. Hop abi. Burada biri vardı sanki ya. Adam ne güzel kamufle olmuş. Arabalara ateş etmeyelim çünkü en çok arabalardan geliyorlar diye biliyorum.
Эти штуки пригодятся.
Tamam. Burada kimse yok. Devam. Zoe sen benimle gelebilirsin. Boş. Al şunu. Tamam, devam. Arkamızda kimseyi bırakmadık değil mi?
Allah kahretmesin ya. Ama ben herkesi öldüreceğim. <laughs> Lan bak. Mermim bitti zaten. Bir yavaş öldürün, yavaş. Tek tek. Diri diri yanacağım mı? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya? Bak arkada birinin sesi var. Ha. Bak beyefendiyi unutmuşuz mesela öldürmeyi. Unutmayın.
Обождите, лечу. Мозги отсохли.
Kapıyı hangi öküz kapatacak acaba? Allah kahretmesin. Sizin gibi ben arkadaşım. <laughs> Allah belanızı vermeye. Ah. Birinci bölüm bitti. İkinden devam ediyoruz. Yok ya, ben M P beş'te devam edeceğim.
В метро полно зомби.
Yani bu kapı kapandı, sıra burada, doğru. Devam. Bir dakika, arkada istemiyorum, istemiyorum. Dedi abi beş lira dedi. Gerek yok dedim. Anladınız siz. Buralar nereler ya? Arkamızda kimseyi bıraktık mı? Yok, tamam, devam. Selamun aleyküm gençler. Ben sizin ecelinizim lan. Hop. Kardeşim. Öteki hatta gireceksin. O ikili sıra işte bu. Zoe sen burada kal. Hop. <laughs> Ben yapmadım, o yaptı. O ihtiyardan şüpheleniyorum. Moruk. Oha, dışarıda çok var ya.
Yavaş evladım, bu metro kapalı. Arkamızda kimseyi bırakmayın. Sesini duydum. Lan! Her yerden geliyorlar ya. Ben şu deliğe düşürsem ne olur? Diyeceğim, düşünmüyor. Dayılar şimdi bak, bence buradan gidilecek bir yer vardır diyorum. Koş koş koş. Yazık sana. Boş. Dayı dur şimdi bak. Yapma işte onu bak. Ya bak. İlla bir şey çıkacak mı oradan? Ananı satayım, geliyorlar. Lan burada M P beş var mı? Şey varmış. M dört A bir. Herkes bırakmış silahını. Kapatsanıza kapıyı evladım. Yoksa kapıyı kapatacaksınız ki gelmesinler. Gözüm kör oldu ya. Ya dur, gözüm kör oldu. Şurada oturup biraz ağlayacağım. Tamam, düzeldi. Kapı nerede lan? Biz sosyal sorumluluk projesi için gelmiştik. İmza topluyoruz. İmza atar mısınız hanımefendi? Bunlar bundan anlar. Dayıcım yavaş. Dil atmayın. Geliyor. Ne oluyor lan? Tamam açacağız da bir saniye. Yeter lan. Dayı in aşağı gözüm senin.
Это может пригодиться.
Öküzler ötekini hemen aldılar. Bu ne? Yeee, deliyiz. Hmm. Diyor ki ne, buna basınca diyor herkes diyor delirecek diyor. Ben de dedim ki niye dedim, S S K'larım yatmamış. İlla ben mi basacağım? Bok vardı sanki. Var, şuraya şunu koyalım da. Belki buradan çıkarlar. Kaçın beyler. Her yerden gelecekler. Biliyoruz her yerden gelecekler. Kaçın. Oha! Ben o kapıyı kapatalım demiştim. Camlardan gelecekler diye biliyorum. Çekilin. Bak adam yanıyor, hala orada duruyor manyak herif. Oha! Adam deli. Ne oluyor lan? Oha! <laughs> Bir daha mı basacağız? Bitti mi? Ne oluyor lan? He, buradaymış. Oğlum sen bittin lan. Biz Adana çocuğuyuz oğlum. Neredesin sen? Gel buraya. Ananı satayım. Abim benim. <laughs> Adanalı işlemiyor buna yalnız. Beyler söyleyeyim de. Ya sıkıştırdı herkesi köşeye. Kapıyı kapatsana oğlum. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Adana çocuğuyuz. Helikopter sesleri geliyor.
Перезаряжать! Здесь есть оружие.
Не дергайся, я тебе Недолго.
Yok, Allah razı olsun, benim var. Benim var. Herkes kendinden sorumlu burada. Tamam mı Zoe'ciğim? Aferin.
Здесь где-то ведьма.
Uslu ol.
Тушите фонари!
Ben bu sesi tanıyorum.
Курильщик!
Ama bu ses o ses değildir diye düşünüyorum. Ben direkt buraya çıkmak istiyorum.
Перезаряжаю.
Bak hemen geliyor bak.
Bak geliyor, hala öldürmemişiz biz onu ya. Nerede ağlıyor bu? Yalnız arkada çalan müzikle uyumsuzluğu. Biz Ankara bebesiyiz. Neredesin lan? Bu ağlayan kız efsanesi arkadaşlar. Yani şöyle, bu kız ağlıyor. Bitti. Ya öl. Ankara ayazı ruhumu kessin. Al be. Bırak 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 bırak. Kardeşim. Nasıl bir teşkilatın içine düştük bilmiyorum ama kapıyı kapat. Kapıyı kap. Gerizekalılar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bay bay.